Günaydın. Diyelim ki gerçekten berbat bir gün geçiriyorsun. Pazar falan hak getire. Yataktan çıkmak istemiyorsun. Sonra birden bir arkadaşın arıyor, hoşlandığın, belki de flört ettiğin biri. Sana diyor ki dışarı çıkalım mı? Sen de hemen diyorsun ki aslında isterim, çıkmak isterim. <laughs> Hemen enerji modun nasıl değişiyor değil mi? Dışarı çıkmak istiyorsun, yataktan çıkmak istiyorsun. Dostum, <laughs> bu senin kapasiten. Bunu sen seçtin. Enerjinin modunu değiştirebilirsin. Bu senin kapasiten. Hadi bunu bugün birisi aramadan yapalım. <laughs> Sor. Bugün ben kimim? Hangi ihtişamlı maceraları, harika maceraları yaşayacağım? Modunu değiştirme zamanı, enerjini fulleme zamanı. Çok yakında enerji full sizlerleyiz. Enerjini fulllemeyi daha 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 ötesinde fulllemeyi seçiyor musun? Bu senin yeteneğin. Hadi gel beraber keşfedelim. Dıdıdıdın, enerji full. <laughs> Bundan daha iyi nasıl olur?